Merhaba arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika nereye gitti? Ha, Toca Boca oynayacağım. Hemen.
Çocuklar bizi rüsva ederler.
Şey, biraz ses geldiği için özür dilerim. Şimdi şu, aa, onu koymuşum, bekle şu. Bunu koysam bilgisayar masası yapacağım, bir dakika. Ya burada bir, bir takılacak televizyon yok mu? Siyah. Yok. Güzel olmadı bu. Ee, bir tane şey bulacağım. Masa. Mavi mavi. Mavi masa alacağım. Mavi bulabilirsem. O kadar çok kapalı olmayacak o da zaten. Şunu alacağız. Bunu hiç yakıştı mı acaba? Neyse. Kızın odası harika olacak ama. Şimdiden söylemiş olayım ben. Erkek koltuğunu bulmaya çalışıyorum. Şunu. Hemen bilgisayar yer, şey eşyalar yerine gidiyoruz. Buradaki te tablet telefon yerine.
Aleyna Üstüp diye biri benim hikaye.
Ne?
Aleyna Üstüp diye biri benim tanıdığım.
Bundan alacağız bir tane. Bir tane oyun konsolu. Konsolu. Bunu alıyorum. Şöyle koyuyoruz. Oyun konsolu iki tane almayı. Böyle bayağı bir alacağım bu oyun konsollarından. Bir dakika, yanlış. Aldık tık tık tık. Ne yapayım? Şöyle aldım da bunu da. Bir dakika, kutu alacağım.
Yoksa sen, yoksa sen gibisin.
Erkekler için ne bulabiliriz buradan kutu olarak? Şu mu? Bu ne ya? Hiç yakışmadı bura. Bence. Ne koyabilirim buraya, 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 buraya?
Ben dedim ki geç gelme.
Hemen, hemen şunu koyayım böyle böyle. Böyle oyun konsolu yeri yapacağım.
Yarın açık arttırmaya gelecek mi?
Öğrencisi benim.
Şöyle.
Kesin bilerek uyanmıyorum geç bir de.
Güzel oldu. Bu ne? Bunun içine hediye olarak bir şey var sandım.
Yok ben buraya koyamazsın.
Yalan söylüyorum.
Ama beni çıkartacak mı karşıma amına koyayım?
Var sandım arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika. <laughs> Giremiyorum.
Güvenemiyorum.
Bir şey diyeceğim. Bu televizyon yerinde ne işi var bunun?
Ama güzel olmasa.
Bu süs mü?
Aa hatta kanka Nuriye'ye söyleyelim.
Lan.
Bir saatliğine izin alsın. Başvuruyu da halledelim. Okulda.
Söyle.
Ben bunu bir, bir yerde deneyeceğim arkadaşlar.
Öğleden sonra saat üç dört gibi.
Ama güzel değildi ya. Ama çirkin yani.
üç gibi hatta.
Şimdi şuraya, şuraya ne koyabilirim acaba?
<coughs> Çiçek de koyasım yok. Güzel çiçek yok koysam da. Ne koyabilirim? Böyle küçük pufuduk aynalamalı mı televizyon var? Şöyle. Açıyorum. Çok süs oldu söyleyeyim. Süs. Süs olmadı da çok yani yer kapladı çok. Şöyle abartılı oldu. Şunu şöyle koysam. Sen biraz yaklaş şuraya. <laughs> Yaklaşmadım. Şuradan. Bir öne çıkmalarını sevmiyorum. Lan bu böyle gidemiyor ama. Başka küçük televizyon bulurum da. Şunu alacağım. Yo. Gerçekten de yer kapıyormuş yani. Söyleyeyim. Bu arada ben telefonda oynuyorum. Bellidir. Bundan ne koyabilirim bu erkeğe? Kıza iki çift yatak olursa ona da olmasa. <gasps> Ya evet, evet öyle yapayım bir dakika. Öyle olmayacak. Olamıyor mu? Şöyle koysam. Şunu da şöyle koysak. Bekle. Şurası yok. Dur, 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 dur. Sen şöyle koy. Sen şuradan atıl bir. Bu ol olur bence. Mükemmel olur. Çok harika olur yani. Benim bildiğim harika olacak. Orada da küçük küçük ay küçük bir televizyon alabilirim. Varsa tabii. <coughs> Biraz hastayım. Özel şeyini kalsın aldım. Oo, mikrofon. Mikrofon. Konuşamadım. Oyun şeyleri filan. Şu televizyon bulacağım ya. Şu televizyonlar şuraya tam uyuyor diyecektim de olmuyor. Eski. Belki şunlar gerçekten çalışıyor mu? Çalışıyormuş. Eskiden kalan fakirler çok iyi çalıştı.
Şöyle koyup bir dakika. Şöyle koysam olmuyor mu bir dakika?
Ne diyor ya?
Olur dedi de param yok dedi. Ben de babana bir sor dedim. Ben, ben de bilmiyorum bu arada benim de param var mı yok mu. Babama soracağım işte. Dedim ben de sorayım dedim. Seni sordum. Sabah yedi kararlaştıralım. Yarın kanka. Hı?
Bir yerde kira yapacağım. Kirar. Kirer. Konuşamadım ki. Ki, ki. Küçük bir televizyon bile bulamadım. Küçük küçük. Şöyle yapsam. Peki şöyle yapayım. Ee, nasıl olacak şimdi o olabilir mi? Şöyle yapayım. Güzel olmadı mı? Oldu lan. Puf alacağım.
Yarın ne?
Puf alacağım.
Başarı şey belgesini.
Ama puf.
Hı.
Bildiğiniz puf.
Ne yapacağım onu şimdi? Herhalde yarın a- ayrıyeten bir de ülkeye başvuru yapacağım herhalde.
Şöyle puf.
Ha?
Herhalde yarın da ayrıyeten ülkeye başvuru yapacağım herhalde.
Hı.
Hadi lan. Dümdüz dönenler yok mu? Böyle dümdüz. Şunlar vardı şöyle dönüyor. Mor onlar da canım. Bir arkadaşlar gelirse olsun falan. Oh. Şunlar daha iyi olmaz mı lan? Bir dakika.
Harbiden burada anladım.
Kanka kalın bir kağıt. İnce A dört kağıdı değil şey.
Şöyle bir dakika. Yok, mavi tane iki tane olur lan. Şöyle. Sonra şöyle şuraya gireyim. Sonra
Recep Çavuş.
şuradan küçük bir masa şöyle.
Merak ettim bunun için. Ne var burada? Anam parfüm.
Lan. Heh. Koltuğum şöyle gireyim.
Ama ortak oluyor. Benim kayboldu.
Bir dakika. Ve koydum. O çok güzel oldu. Şöyle milkshake. Ah.
Peki bu da soramıyorum.
Teşekkür belgesi.
Şöyle.
Hı.
Bunlar yemek mi?
Bu bir şey diyeceğim. Kalemler de eskiden sanki ben T C'de yazıyor gibi hatırlıyorum ya.
Aslında bunlar mı yemek?
Teşekkür belki de yazar.
Yemekler çok değişik şeyler gelmemiş mi? Bana göre öyle.
Dondurma mı? Senin paran var zaten ya. Yok kanka bitiriyor diyor.
Oo, efsane. Şöyle bekle, şöyle yapsak. Ha, tamam oldu.
Ama insan şuraları koyuyor.
Şunu at.
Çocuklar benim üstüne oluyorlar. Dolabın içine.
Şöyle koyalsa, koysak. Şunu da şöyle koysak peki.
Hayır, hayır, hayır.
Şöyle koysak.
Aa, saat niye gitmiyor diyor.
Şu
Abi
kitapları.
Bu ne kanka?
Vardı.
Ne?
Bir dakika, şunları şöyle dizsek. En çok kızlara var lan.
Kapının bir şeyler.
Erkekler okumuyor mu bu hayatta lan? Çok kızlar yap, kızlar oyuncu için oynuyor galiba. Şöyle.
Ben bir şey soracağım sana. Benim e, lise diplomamı gördün mü? Belki buraya getirdim ben onu. Buraya getirdim onu.
Makas. Hey cımız. Şundan alsam. Bu fosfor kalemleri erkek şey yok mu?
Acaba o gün biz Huriye ile gittiydik ya, ben o lise diplomasını oradan getirdim mi ki?
Buraya gidelim.
Hmm, biz hatırlıyorduk ya Zeynep'le. Ama getirdim herhalde o.
Evet abla getirdin.
Şeyden aklımda getirdim.
Neyse bu yaş oldu arkadaşlar. Özür dilerim. Hmm.
Neyse rehberlikçiye onu da sorayım ben.
Abi yarın gidebilirsin.
Şöyle.
Para bulabilirsin. Ben gidiyorum.
Hı hı.
Git de bana sigara al. Ama benim fincanlarımı
Hı.
Bayıldım. Ben de sonra gideceğim.
Şimdi bunu mavi kalemi koyacağız. Mor kalem. Yapıştırıcı da. Bu, bu, sarı da kalem de
Abla.
alalım. Bence buradaki yazmalar, bir dakika. Şey onu doldurmuyorum ama ben. Şöyle. Şimdi şimdi de ne koyacağız? Lamba. Bir iki tane. Çok güzel oldu. Şu tarafı da yarın yapacağız. Şöyle gidiyordu. Burayı en son yapacağım. Şu tarafı yarın yapacağım. Sonra ondan sonraki günde bunu yapacağız. Bye bye. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma ve TikTok'ta like et, ay like atmayı ve abone olmayı unutmayın.